İnsanlık ki hep bir ötekinin varlığına inandı. Ne insan ne hayvan olan, lakin varlığıyla tedirginlik uyandıran mahlukatlar. Bu ruhlar ki insanın iç dünyasında ve dış aleminde daima varlık gösterirler. Çünkü her insanın kalbinin bir köşesinde bu ötekilerle dolu bir alem yatmaktadır. Onlar ki gizemli ve muammalı varlıklarıyla her daim korku salar, tedirginliği hayatımızın bir parçası kılarlar. Sarıkız Efsanesi, Türk coğrafyasının her köşesinde kulaktan kulağa nakledilen bir menkıbedir. Bu menkıbe, binlerce kilometre kareye yayılan geniş bir sahada aynı kökten doğmuş olan büyülü bir tasavvurun dışa vurumudur. Yaşadığı diyarın güzeli dillere destan Sarıkız ki bir divane güzellik abidesiydi. Ne var ki gönlüne erişemeyen erkeklerin vicdansızlığıyla iftiraya maruz kaldı. Onun edep ve hayasından yoksun olduğu söylentisini yaydılar. Dedikodular köyü sardı. Bu haberi işiten babası ise keder ve ızdırapla dolup taştı. Namusunu temizlemek isterdi. Lakin evladına da kıyamazdı. Böylece yanına aldığı birkaç kaz ile birlikte Sarıkız'ı Kaz Dağları'nın haşmetli zirvesine götürüp onu orada ölüme terk eyledi. Sarıkız dağlarda yalnız başına kaldı. Lakin Hakk'ın lütfuyla hayatta kaldı. Orada kerametleriyle meşhur bir ermişe dönüşerek cümle alemi hayrete düşürdü. Zaman akıp geçti, günler geceleri kovaladı ve babası kızının vebalini yüklenip pişmanlık duygusuyla yanına gitmeye karar verdi. Zirveye vardığında kızının kerametlerini gözleriyle gördü. Bu mucizevi hallere tanık olan baba, kızı ile birlikte gizemli bir şekilde yok oldu. Bazı rivayetler der ki, Sarıkız ve babası o anda bu fani dünyadan ebedi aleme göçüp gittiler. Sarı Kız'a reva görülen haksızlık ve zulmün Türk yurtları üzerinde derin tesirleri olmuş ve onun intikamından bir hakkın korkmuşlardır. Türk kültüründe sarı renk, daha ziyade kötülük ve felaketin habercisi manasıyla bilinir. Sarı, aynı zamanda hastalığın ve bir diğer kötü ruh olan albastının da rengidir. Hatta bu sebepten nice ana babalar çocuklarına sarı elbiseler giydirmekten imtina etmişlerdir.
Eski Türk inancına göre kainat, yeryüzü, gökyüzü ve yeraltı olmak üzere üç kısma ayrılır. Yeryüzünde beşeriyet ile beraber yer ve su ruhları mevcuttur. Gökyüzünde ulu gök tanrı hüküm sürer, yer altında ise karanlıkların efendisi Erlik Han bulunur. Cihanın yaratılışı esnasında Tanrı'nın emirlerini itaatsizlik eden Erlik, lanetlenerek yeraltı alemine sürgün edilmiştir ve kötülüğün nişanesi olmuştur. Yeraltı aleminin hükümdarı Erlik'in emrinde pek çok ruh vardır. Bu korkunç ruhlardan olan almıslar ve şamanist tuvaların yer altında yaşadığına inandıkları yedi kız da sarı saçlı olarak tasvir edilmiştir. Bu inanışlar zaman içinde sarı kızı yeraltı dünyası ile ilişkilendirmiş ve onu Erlik'in hizmetkarı kötü ruhlardan biri olarak kabul ettirmiştir. Türk mitolojisinde gök tanrı inancı ile alakalı bir kült haline gelmiş uzun ve heybetli dağlar gök tanrının mekanı olarak görülmüştür. Kutsal olduklarına inanılan bu dağlar dünyanın merkezi addedilmiş ve bu dağların cinleri olduğuna inanılmıştır. Rusya'da ikamet eden Kumandı Türklerinin avcılık hikayelerinde dağın cini Sarıkız olarak zikredilen bir ruhtan bahsedilir. Altay Türklerinin avcılık mitlerinde ise avcılarla birlikte olmak isteyen, çıplak ve güzel Albas namında sarı saçlı bir varlıktan söz edilir. Vakti zamanında dağın zirvesinde avlanmaya çıkan bir avcı sarı kız ile karşılaşmış. Güzelliği karşısında büyülenip sarı kızla evlenmeyi kabul etmiş. O günden sonra avcı her seferinde dolu dolu av ile dönmüş köyüne. Ancak bir gün genç avcı sarı kızdan kaçmaya niyetlenmiş. Dağların kadim ruhu avcıyı delirtmiş ve onu bir daha gören olmamış. Bu mahluk Sibirya Tatarlarında sarı çeç, Özbek ve Karakalpaklarda sarı ene namıyla bilinir ve sarı bir kız suretinde tasvir olunur. Albastı ve bu alameti farikalarıyla alakalı anlatılanlar, geçen zaman zarfında onun bir cin olabileceğini düşündürmeye başlamış. En sonunda da Albastı'nın yer altındaki cinlerin anası olduğuna inanılmıştır. Sarıkız efsanesi cümle Anadolu'da farklı rivayetlerle nakledilir. Bunlardan en meşhurlarından bir tanesi de Sarı Kız'ın Hazreti Ali'nin evlatlığı olduğudur. Türkmenler arasında süregelen bu menkıbeye göre Hazreti Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Fatıma, Hazreti Ali'nin Kan Kalesi fethine gitmesi esnasında ona bir kız evladı olmasını çok istediğini söyler. Selmanıpak da Al öyleyse nasibini diyerek Hazreti Fatıma'nın kucağına bir kız bebek bırakır. Lakin Hazreti Peygamber Efendimiz bu çocuğu görünce onun nasibini Allah'a havale ettim der. Bu kız Selman-ı Pak'ın Kaz Dağları'nda inşa ettirdiği inciden bir saraya yerleştirilir ve burada yirmi sene yaşayıp sonra vefat eder. Sarı Kız namıyla anılan bu kızın türbesi bugün dahi Türkmenlerin uğrak yerlerinden biridir. Bir başka rivayete değinecek olursak dostlarım, İda Dağı tarihin en eski zamanlarından beri mitolojilere beşiklik etmiş bir mekandır. İlk güzellik yarışmasının yaşandığı ve Paris'in Afrodit'i diğer tanrıçalardan daha güzel bulduğu bu dağ, zamanla kendisine hakim olan Türklere de ilham olmuştur. Sarı Kız ile Afrodit inançları birbiriyle kaynaşmış, hatta bazı halleriyle birbirlerini tamamlamışlardır. Sözümüzün nihayetine varırken dostlarım, insanlık aleminin ruhi derinliklerine nazar edelim. Sarı Kız'ın mazlum haline reva görülen iftira ve zulüm, her ne kadar onun mukaddes ruhunu bir cin misali, lanetli bir varlık olarak yeniden doğurmuşsa da, bu menfur hadisenin iç yüzüne vakıf olanların ruhunda da büyük bir korku bırakmıştır. Sarı Kız'ın cine dönüşmesi aslında her birimizin ruhunun karanlık köşelerinde barınan bu kötülüğün dışa vurumudur. Her insan Sarı Kız gibi bir masumun ahını alma korkusuyla yaşar. Sarıkız efsanesi belki de toplumsal bilinçaltımızın sonraki nesillerdeki masumları korumak için yarattığı bir metafordur. Bu korku ve ihtiyat atalarımızın bize bıraktığı bir ikazdır. Bu efsane sadece Sarı Kız'a yapılan haksızlığı değil, aynı zamanda insanın kendi içindeki kötülüğe karşı verdiği mücadeleyi de temsil eder. Zira her masumun ahı yüreğimizde bir korku ve endişe bırakır. Bu efsaneyi dinlerken vicdanımızın sesine kulak verip içimizdeki kötülüğü durdurmak zorunda olduğumuzu hatırlarız. Ne demişler dostlarım? Kötülüğün kökü derindedir. Onu söküp çıkarmazsan büyür ve seni de yutar.